Merhabalar arkadaşlar. Bir diğer üslü ifadeler sorusuyla karşınızdayım. Yukarıdaki kareli kağıtta verilen örüntünün birinci adımındaki en büyük karenin alanı bir santimetre kare olduğuna göre altıncı adımındaki en küçük boyalı karenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi birinci adımdaki kareyi incelediğimizde karenin en büyük karenin alanı bir olduğuna göre bu kareyi dört eş parça ayırdıysa küçük olan karenin alanı e, dörtte biri şeklinde olacağı için bir bölü dört şeklinde yazmış olurum bunu. E geldim ikinci adıma bakıyorum. İkinci adımda da dört eş parçaya ayırdığım karenin küçük olanını yine dört eş parçaya ayırmış. Ben burada her kareyi dört eş parçaya ayırdığımda on altı tane parça etmiş, elde etmiş olurum. Bu on altı parçada on altı parçanın da en küçük parçasını alacak olursam bu da bir bölü on altıya denk gelir. E, on altı dediğim sayı dördün karesi şeklinde olduğu için ben burayı bir bölü dördün karesi şeklinde yazarım. Devam ediyorum. Tekrardan bu küçük kareyi yine dört parçaya ayırmış. Buradan da ben e, buradaki küçük karemin alanını gelip bir bölü dördün kübü şeklinde yazabilirim. Hemen incelediğimde e, buradaki dört dediğim sayılarım benim hep adım sayılarımla ilişkili. Nasıl ilişkili? Burada dördün birinci kuvveti birinci adım. dördün ikinci kuvveti ikinci adım, dördün üçüncü kuvveti üçüncü adım. Yani benim kuvvetlerim, üslerim adım sayılarıyla ilişkili aynı olacak şekilde e, ifademi, örüntümü devam ettirmiş. E, bana altıncı adımdaki en küçük boyalı karenin alanını sormuş. O zaman benim altıncı adımdaki e, en küçük boyalı karemin alanı bir bölü dördün altıncı kuvveti. Çünkü altıncı adımdayım. Şimdi ben bu dört sayısını da ikinin kuvveti şeklinde yazacağım. Çünkü şıklarıma göre ilerlemek zorundayım. Şıklarım hep ikinin kuvvetleri şeklinde. O zaman ben dört sayısını ikinin kuvveti şeklinde, yani ikinin karesi olarak yazıyorum. E dört dediğim sayı ikinin karesi, bunun altıncı kuvveti yani üssün üssü özelliğinden burası bir bölü ikinin on ikinci kuvveti şeklinde gelir. Şimdi benim burada ikinin on ikinci kuvveti dediğim sayıyı paydada bunu ben paya çıkarmak istersem kuvvetini negatif yani eksiyle çarpmak durumundayım. E, ikiyi yukarıya çıkardığımda o zaman üssünü de eksiyle çarptığımda iki üzeri on iki sayısını elde etmiş olurum. Yani benim altıncı adımımdaki en küçük boyalı karenin alanı iki üzeri eksi on iki e, santimetre kareymiş. Doğru cevabım B şıkkı. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.